Koşuyor. Jardel ortada. Küçük Emre ortaya çevirdi. Jardel gol şansı. Jardel ve gol! Jardel ve Galatasaray 2-0 yakalıyor. 22. dakika. Gol Jardel. Golün pası Emre Belözoğlu.
İşte çok tipik bir gol. Galatasaray rakibi üste çekti. Orta sahada pas yaptı. Doğru yere doğru pas atıldı ve Galatasaray'ın Jardel'le golü geldi. Hayırlı olsun, Galatasaray'ın Jardel'le kazandığı ilk gol bu.
Evet, Jardel, Brezilyalı Jardel Türkiye 1. Futbol Ligi'nde ilk golünü atıyor. Erzurumspor karşısında 22. dakika, işte Emre kaçtı. Küçük Emre baktı ortaya. Jardel bomboş pozisyonda. Kaleci Koraç'la karşı karşıya topu filelere gönderiyor. 22. dakika. Emre ortaya çeviriyor ve Brezilyalı Avrupa Gol Kralı, geçtiğimiz sezonun Avrupa Gol Kralı Jardel Türkiye 1. Futbol Ligi'nde ilk golünü atıyor.